Evet arkadaşlar, bugün size bir klasörü paylaşıma açma yöntemini göstereceğim. İki tür paylaşımı açma yöntemi var. Birincisi basit dosya paylaşımı, ikincisi ise basit olmayan, yani gelişmiş dosya paylaşımı. İlk önce basit olanı göstereceğim. Paylaşım açmak istediğimiz klasörün sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada paylaşım sekmesi var. Paylaşım sekmesinde bu klasörü ağda paylaşımı aç. Buraya tik koyduğumuz zaman paylaşım adını belirleyip bu ağ kullanıcıları dosyalarımı değiştirebilsin seçeneği var. Burada de, tik koyduğumuz zaman içindeki dosyaları değiştirebilir, silebilir. Bu, bu tip izinler veriyor. Ama bu bütün ağdaki bilgisayarlar için geçerli, yani bütün bilgisayarlar erişebilir. Tamam dedikten sonra klasörümüz paylaşıma açılıyor. Bir de bunun gelişmiş paylaşımı var. Araçlardan klasör seçeneklerine geliyoruz. Görünüm sekmesinde basit dosya paylaşımını kullan. Buradaki tiki kaldırıp tamam diyoruz. Ve tekrar klasöre sağ tıklayıp özelliklere geldiğimiz zaman paylaşım ve güvenlik sekmeleri gelmiş oluyor. Paylaşım sekmesinde sadece bu bilgisayarda oturum açanlar paylaşımdaki dosyaları görebiliyor. Güvenlik sekmesinde ise ağda bulunan ağda bulunan bilgisayarlar bağlandığı zaman bu klasöre erişebiliyor. Paylaşım sadece bu bilgisayarda, güvenlik ağda bulunan bilgisayar bağlandığında. Burada herkese yetki verebiliyoruz. Yetkileri kaldırabiliyoruz. Veya herhangi bir kullanıcı ekleyebiliyoruz. Şimdi bu seçeneğinde burada kullanıcıları, mesela Guest hesabını ekleyebiliyoruz. Guest hesabına yetkiler verebiliyoruz. Böylece dosya paylaşıma açılmış oluyor.